Bugün okulun ilk günü.
Okulun ilk günü vlog.
Ben galiba geç kalacağım. Hangi alana geçtiğini soranlar için
We can leave.
Günaydınlar herkese. Uzun bir görüşmeden sonra tekrar selam. Ben Zara, kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle yine okulun ilk günü videosu çekiyorum. Bugün günlerden on bir Eylül, saatler şöyle altıyı otuz yedi geçiyor ve on birinci sınıfın ilk günü. Şimdi soracağım bildiğim için bu arkadaki bir salıncak.
Abla kimse sormayacak.
Gel, gel Ayşe.
Ayşe yuh ya.
Ne yok? <laughs> Söyle bakayım kameraya kaçıncı sınıfa başlıyorsun? Ama sen yat yatağa, sen daha okulun başlamadan ne götürecek? Hadi yatağa yat. Şimdi benim okulum sabahçı öğlenci şeyinde. Bilmeyenler için ben İmam Hatip Proje Lisesi'ne gidiyorum ve e, bizim okulumuz sabahçı öğrenci sistemini uyguladığı için benim okulum yediyi on geçe başlıyor, birde bitiyor e, ve derslerimiz hep blok. Bu böyle ne kadar gülerek anlatsam da hiç sevmediğim bir olay ama yapacak bir şey yok. Bu dönem için böyle. Neyse ben şimdi hızlı hazırlanacağım çünkü çantamı bile hazırlamadım. Kameranın önünde hazırlarım falan diye de geç kalacağım diye korkuyorum. Çantam geçen senenin aynısı. Böyle bir çanta. Şöyle bir pandalı anahtarlığım, bir de Hogwarts anahtarlığım var. Bu da Woohoo Box'tan bu arada bilmeyenler için. İsteyenler için linkini açıklamaya bırakırım. Hazırlarken de sizinle sohbet edeyim diyorum. Ben dokuzuncu sınıfı başka bir lisede okudum. onuncu sınıfta yeni bir okula geçtim. Şimdi de yine aynı okuldayım şükür. İkinci senem yani şu anki okulumda. Ve ben çok seviyorum okulumu, arkadaşlarımı. Ve geri gideceğim için çok mutluyum. Çok özledim çünkü herkese. E, normalde okulda video çekememiştim geçen sene yeni okul olduğu için ama bu sene çekebilirim. O yüzden onun için mutluyum. Şöyle şarj aleti, powerbank çünkü şarj ihtiyacım olacak. Anahtar, cüzdan. Bir de şey poşet götüreceğim çünkü okulun ilk günü kitaplar alınıyor. Hangi alana geçtim diye soranlar için ben sayısal alanına geçtim. Bütün sınıfımız otomatik sayısal alanına geçti bu arada. Bir olay var. Çünkü eşit ağırlık isteyenlere e, yeterince sayı yok. O da o yüzden sınıf açılmadı. Ben hazırım. Çok bir şey yapmadım zaten. Öyle makyaj yapmayı da sevmiyorum. Şöyle çantamı aldım. Sulumu da alacağım. Bir de beslenmeme. Şimdi sen aşağı ineyim çünkü ben galiba geç kalacağım. Geç kalıyorum.
Ben kaçar. Şimdi arabaya bindik. Ben <laughs> büyük ihtimal geç kalacağım.
Büyük ihtimal.
elli bir geçiyor. Sesimden de bellidir. Ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımı çok özledim. Yazın üç tanesini gördüm sadece. Bir tek e, Efnan arkadaşım okuldan ayrıldı. Eğer bu videoyu izliyorsan bu videoda seni çok özledim. Şimdi gidiyoruz.
Could see all the possibilities. There could be a place for you and me.
on birinci sınıfın ilk günü. Herkese merhabalar. Bugün on birinci sınıfın ilk günü, zil çalıyor.
Bunu oku.
Bekle. Şimdi.
Evet. Ya en önemli kısmını çekemedim. <laughs> Defol git.
Bakın dur dur.
Okulun ilk günü vlog.
Olacak bu. Evet. Galiba unuttum.
Bana çok alışıksın zaten, beni tanıyorsun.
Evet, bu Sude. Okulun son günü vlogundan bilirsiniz.
Evet, YouTube videosu.
Evet, ben ortada üçüncü sıradayım. Şu ana kadar iki ders biyoloji işledik.
Ay.
Dersimiz İngilizce bu şekilde. Şimdi ben sizi dersten sonra güncelliyorum çünkü şu an çok kaotik bir ortamdayım. Sesim bile gelmiyordu ben. Şimdi kitap almaya gidiyoruz. Biyoloji kitabı en, ben sene en sondayım. Benden bir önceki kız biyoloji kitabı aldı ve bana kalmadı. Depoya da baktık yok. Ve fizik kitabı. Neden? Bir de fen lisesi kitapları verdiler. Şöyle tuğla gibiler, tuğla.
Her ne kadar cahil olduğumuzu anladım. Yani üzerinde düşününce ben ayrıldım yani.
Derste hoca bir sürü bir şey anlattı da ben yarısını anlamadım. Uyudum biraz.
There's a place for you.